Şimdi İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzden de bilgi aldık. Ee, bizim Çaycuma'da beş bin iki yüz otuz öğrencimiz taşımalı eğitim kapsamında yemek hizmeti de verdiğimiz öğrencilerimiz. Bugün saat beş ile altı arası öğrencilerimiz evde işte mide bulantısı, baş dönmesiyle ilgili şikayetlerinden dolayı velilerimiz tarafından hastaneye müracaatları. İlk andan itibaren de ilçe müdürümüz, şube müdürlerimiz buradalar. Birebir yakın takipteler. Yaklaşık yüz on sekiz öğrencimiz bu şikayetle müracaat etmiş oluyor hastanemize. Bu yüz on sekiz öğrencimizin şu an itibariyle sadece on altı tanesi öz, önlem amaçlı, müşahede, kontrol amaçlı henüz yatış var. Yani çıkışları yapılmadı. Diğerlerinin serumları takılı. Çok şükür her birini gördük. Az önce yatışı olan hasta öğrencilerimizi de gördük. Son derece sağlıkları iyi. Kontrol amaçlı onlar da bekletiliyor. Diğer öğrencilerimizden serumu takılıp bitenleri evlerine gönderilebildi. Herhangi bir problem gözükmüyor. Yine yemekle ilgili de ilçe tarım müdürlüğümüz numuneleri Bolu'ya incelenmek üzere gönderildi. Üç gün süresi var. Herhalde pazartesi günü sonuç geldikten sonra gerek zaten incelemeyi başlattık. Gelen sonuca göre de yolumuz belli olacak yapacağımız çalışmalar. Şu an bizim tek önceliğimiz çocuklarımızın sağlığı. Çok şükür ciddi hiçbir problem yok. Ben bütün velilerimize geçmiş olsun diyorum.